Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün neredeyiz? Olmaktan korktuğum yerdeyim. Simyacının yanındayım. Şimdi size şöyle panelimizi gösterelim. Arındırma diyelim. Gördüğünüz gibi 32 tane antika grena, 2 tane efsanevi grena, bir tane de parlak grenamız var. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yani hani örnek veriyorum, sadece bu 32 taneyle kalmayacak. Bir 32 tane daha takviye getireceğim üzerine. Yani hani Miko gerekirse hani 3-5 item satıp kusursuza kadar gitmeyi düşünüyoruz. İsmini unuttum bir an, şuradan <laughs> bakayım dedim. Kusursuza kadar gitmeyi düşünüyoruz. Hani bakalım karşımıza neler çıkacak, neler bekliyor bizi. Bu araları antikaları atarken bir müzik koyarım. Birazcık da hızlandırırım. Orada vakit harcamayalım. Hadi şimdi antikalarımızı güzelce hatasız. Ya hata hani bir iki nazar boncuğu olur, ona bir şey diyemem. İleriye atmaya başlayalım.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Dostlar şuna da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane geçmiş de yani kendi naçizane fikrim çok yaktı. Aşırı yaktı. Hadi bakalım buradan bir Miko gelir mi? Yapma ya. Şu ya şuradan var ya, parlağa geçemiyoruz ya. Böyle bir şükür bir tane parlak aldık. Dur bunda ne var? Neyse at gitsin ya. Zaten
Puh senin ben ananı.
ya var ya. Kapat abi, kapat kapat. Bugün
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
şuna bak ya. Kaç won yatırdık buraya? Nereden baksanız bir 100 won desek. 99 won. 2,5 yani 3 de 99, 96 won. 20 ne 20? Ya 20 de hani ya yok baba bu vallahi moralimi acayip bozdu yani. Şuradan Miko'ya gidebilme durumumuz varken düştüğümüz hale bak ya. Ya yemin ediyorum bazen hani oyunun kendi şeyinde var tamam hani oran ya parlaktan şu mattan parlağa geçme oranı %70. Bak %70 hani böyle çöpe atılacak bir oran değil bu. Ama işte gel gör ki 5 kere 6 kere artık rakamının önemi yok. Yakıyor yani, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Hadi devam edelim. Dostlar şöyle göstereyim. Bugün bir de balık eventi vardı. İyi yani güzel bir balık hasılatı yaptık. Şöyle 3 tane yabimiz var. İşte zargana margana onlar hikaye. Yabi güzel tuttuk. Bir de karbon oltası ve sadece 3 saat kaldım ben. Hani şey yapamadım yani 4 saat dayanamadım. Zaten 3 saatinde 2 saatini tuttuk, 1 saatini oynadık. Burada kaç? 45 desen 10 çıksan 35, 40, 45, 50, 55, 60, 63. Ortalama her biri 2 açım yani 1 de var, 3, 3 de var. 65 desen 63 çarpı 2 ne yapar? 126. Her açımı işte 6'ya demden ortalama 8-9 wonluk para yapıyor. Yani bu da 3-4 saat içerisinde kastığımız güzel bir meblağ. Bunu da göstereyim dedim. Ya bunu da bilginiz olsun. Balık eventlerini yani kendimce iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum en azından. Hadi devam edelim. Evet dostlar, simyacının yanına geldik. Bu sefer güzel bir yer, daha farklı bir yer buldum. Şöyle tıklayalım, arındırma diyelim. Son kumarımızı oynayacağız. 2 tane parlak, bunlara ne kadar verdim? 4, 8, 8 tane altın kain, bir tane de antika için verdim. Artık ilk insanlar gibi takasla alıp veriyoruz. Yani bonumuz o kadar yok. Ya buradan Miko'ya gider, CP Absorbe gelirse takarım ki inşallah bu olur yani. Şöyle ne diyor? Çok sıkıcı. Torunum artık bir beni ziyaret etmiyor.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Ya sen şu simyayı geçir, ben her şeyi ayarlayacağım sana. Şöyle hadi yakmadan inşallah başlarız ya. Hadi bakalım. Çok güzel. Geçti. Tamam. Teşekkürler. Şu an ve şöyle bir şeyimiz var. Yani şu an ortalama 150 won zarardayız. Hadi simyacı be. Şunu da geçir. Yakmadan geçir. Saflık derecesi. Hadi yakma burada. Burada yakma ya.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. 4736251.
Ya ben sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Hani yakılıyor tamam anlarım, hani %70 ya ne bileyim ya, çok sıkıldım gerçekten. Bunu da satarım büyük ihtimalle, daha bu işe hiç bulaşmam. Yapacak bir şey yok, hadi devam edelim. Dostlar hazır böyle her şey üst üste gidiyor, böyle kötüye gidiyorken şunu da şöyle yapıp artı 6 yapalım bunda. Artı 9 deneyeceğim. Büyük ihtimal yanacak, diğerini de açacağım, gene yanacak. Bari bu da yansın. Oyuna uzun bir süre böyle bir kafa dinlemek için biraz ara verelim. Gidelim böyle bir ne bileyim. Arkadaşlarla takılırız, en azından biraz kafa dağıtırız. Şunu da şöyle bir deneyelim. Hayır, tamam, hayır. Tamam, bu da yandı. Şu da yansın. Tamam, bu da yandı, güzel. Ya bu oyun şansa dayalı olduğunu artık ben inanmamaya başladım. Yani olmayınca olmuyor değil de, yani şunu 3 kere arka arkaya yakmasın. Güya oran %70. Yani konuşacak çok şey var da bunları sıra gelir mi bilmiyorum. Neyse. Herhalde bu videoluk bu kadar olur. Devamı gelir mi tam zannetmiyorum. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.